Gördünüz mü öyle mi yazıyor?
Evet.
Yediye kadar.
Hocam sıfır yediye kadar.
üç, dört, beş, altı ile yedi ayırt ediliyor.
altı, yedi.
Bu kemik üç, dört, beşten biri. üç, dört, beşte yine aynı şekilde facies articularis cranialisler ve caudalisler teşekkül etmiş. Fossa vertebra, caput vertebra, caput vertebra ön taraf. Fossa vertebra arka taraf. Şu yüzler arkadaşlar aynı zamanda facies articularis caudalis. Çıkıntılarına bunların processus articularis crani, crani, caudalis ve cranialisler diyoruz. Yine delik var. Bu omurlarda da delik var. Buna da foramen transversarium diyoruz.
Sinir geçiyor değil mi oradan?
Efendim?
Sinir, sinir geçiyor değil mi?
Tabii bundan da sinir geçecek. Burada hem aynı zamanda canalis vertebralis'ten de ne geçecek? Medulla spinalis veya omurilik dediğimiz yine ee, sinirler. Tabii arkadaşlar bu sinirler kapatmamışım herhalde.
Kiminki o?
Neyse. E, foramen transversarium dediğimiz deliklerden arkadaşlar arterler, sinirler geçiyor. Canalis vertebralis'ten yine aynı şekilde dedik. Medulla spinalis, omurilik e, dediğimiz daha sonraki derslerde göreceğimiz oluşum geçiyor.